Merhaba dostlar, Superman filmi yaklaşırken Man of Steel'den konuştuk, Batman v Superman'den konuştuk, Justice League'den konuştuk. Hatta Christopher Reeve'in ilk bin dokuz yüz yetmiş sekiz Superman'inden de konuştuk. Hepsini kanalda bulabilirsiniz. Bugün de Superman Returns'ten konuşacağız. Brandon Routh'un Superman'inden konuşacağız. Bildiğiniz üzere o dönemler daha Batman Begins yeni çıkmıştı ve güzel bir başarı yakalamıştı. Warner Bros. Tabii ki Superman gibi bir I P'yi yalnız bırakamazdı ve bir film yapması gerekiyordu. Tim Burton bir Superman filmi yapmayı planlıyordu. Hatta kostüm denemesine kadar gittiler. Nicolas Cage oynayacak, Nicolas Cage oynayacaktı bu rolü ve adı da Superman Lives olacaktı. Ama o proje iptal edildi son anda. Hatta son Flash filminde ona bir gönderme yaptılar. Küçük bir sahnesini görmüştük kocaman bir örümcekle savaşırken. Daha sonra yönetmenlik işi J J Abrams'a gitti. J J Abrams'tan da sekti. En son X-Men filmlerinden tanıyacağımız ilk iki X-Men filminin yönetmeni ve Days of Future Past ve X-Men Apocalypse'ın da yönetmeni Bryan Singer'a gitti. Bryan Singer o dönemler X-Men üçlemesini tamamlasaydı herkes ondan bir Phoenix filmi bekliyordu. Belki de Sam Raimi'nin trilojisine rakip bir süper kahraman çizgi roman yapımı iş çıkaracaktı ama o X-Men'i terk etti ve Superman filmini yönetmeye gitti. Çünkü kendisi büyük bir Superman hayranıymış o dönemlerde de. Reddedemeyeceği bir teklif gelmiş Warner Bros'tan. O da işte reddetmemiş ki X-Men üç yerine Superman Returns'u izledik Bryan Singer'dan. Bryan Singer çok sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. X-Men'i ele alışını falan ben beğeniyordum. Her ne kadar çizgi romandan uzak da olsa. E, Superman için de o dönemlerde şimdi de kötü bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Superman Returns her ne kadar muhteşem bir film olmasa da eksiklerini daha sonra konuşacağız. E, Bryan Singer'ın kötü bir seçim olduğunu hala düşünmüyorum. Keşke devamı gelseydi filmin. Görseydik neler yapab-, daha fazla neler yapabileceğini. E, Bryan Singer tabii yönetmen de seçildikten sonra Bryan Singer bir de orijinal Superman'in yönetmeni olan Richard Donner'ın da onayını alıyor scriptle ilgili, senaryo ile ilgili. Richard Donner'ın da onayını aldıktan sonra filmin çekimleri başlıyor ama en önemli şey tabii ki bir Superman filmi yaparken Superman'i kimin oynayacağı. Brandon Routh ilk başta Smallville dizisi için T o zamanlar seçimlere girmiş ama role seçilmemiş. Ve bu film için kim seçimlere girmiş diye tahmin ederseniz Henry Cavill Superman Returns filmi için seçimlere girmiş ama kendisi o dönemler seçilmemiş. E bunun en büyük sebeplerinden biri Christopher Reeve'in Superman ikisinden devam ediyor bu film. Yani Superman ikinin kaldığı yerden devam ediyor. üç ve dördü adamdan <laughs> saymıyorlar. E, bence en iyisini yapmışlar zaten. Superman ikinin devamı olduğu için Superman Returns E, bir soft reboot gibi ve aynı zamanda Brandon Routh aslında Christopher Reeve'in devamını oynuyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden Christopher Reeve'e de zaten oynarken rolünü çok benzetiyor ve işin üstesinden de çok iyi gelmiş bence. Özellikle Clark Kent tavırları falan harika olmuş. Brandon Routh'un Superman'ini ben severim yani gayet iyi oynamış. Hem Clark Kent olarak hem Superman olarak çok başarılı filmde. Bu filmde tek sevmediğim şey Superman'in saçı. Neden bu kadar uzun tutmuyor, tutmuşlar ondan çok emin değilim. Bir de kostümüne çok hasta değilim. Yani plastik logo seçimi neden yani öyle bir seçim bilmiyorum. Christopher Reeve gibi tight yapsalardı bundan daha iyi bir seçim olurdu. Baksanıza yani şöyle tişörtte bile normal bir e, amblem çok daha güzel, çarpıcı duruyor. Niye bir plastik logo tercih etmişler? Bir de kostümü çok dümdüz. Adamın ne kaslarını belirginleştiriyor. Tam tersi bir de yok etmiş. E, dümdüz duruyor yani vücudu falan. O yüzden bir görüntü olarak bu Superman bana bir tuhaf geliyor her zaman. Ama Brandon Routh tip olarak, oyunculuk olarak, her şey olarak çok yakışmış. Ben Brandon Routh'un Superman'ine on üzerinden sekiz dokuz veririm yani. Ee, yakışma olarak bir sıkıntı yok. Bir son bir film daha gelseydi, kostüm değişseydi, farklı bir şey olsaydı belki güzel, daha güzel şeyler görebilirdik diye düşünüyorum. Ee, o dönemler işte Superman'in çekimleri başlıyor. Tabii bu Superman'in aldığı en büyük eleştiri yeterince aksiyon olmaması filmde ve neredeyse Superman'in orijinal filmine çok benziyor. Lex Luthor'u bildiğiniz üzere daha sonradan sıkıntılı olaylarla anacağımız Kevin Spacey canlandırıyor. Kevin Spacey de Lex Luthor olarak gayet güzel bir iş çıkarmış. Yani harika bir Lex Luthor olmuş. O da eski Lex Luthor'un devamını oynuyor gibi zaten. Biliyorsunuz hapse giriyordu. Hapisten çıkıyor burada. Bir tane yaşlı bir dulu kandırıyor ve bütün şeyine konuyor, servetine konuyor. Çok komedik e, hikayeler var. Çok böyle nasıl diyeyim cheesy şeyler var filmin içinde. Onları artık görmezden gelmemiz lazım. Yalnız bir köpek sahnesi var. Aşırı travmatik. Yani Superman filmde böyle bir sahnenin ne işi var bilmiyorum. E, köpekler, iki tane köpek e, evde kalıyorlar ve biri diğerini yiyor falan açlıktan. Böyle, böyle bir sahne koymuşlar ve bayağı kemiklerini falan sıyırıyor diğer köpeğin. E, Superman filmde <laughs> görmeye alışık olmadığım sahneler. E, Bryan Singer'ın X-Men filmlerinde de böyle bir iki rahatsız edici sahne vardır. Adam böyle sahneleri koymaktan çok çekinmiyor galiba. Kevin Spacey'nin Lex Luthor'unun yanında bir de yine eski Superman'deki gibi kız arkadaşını görüyoruz. Onunla aralarındaki ilişki bu filmde bayağı iyi. Hatta çok güldüğüm yerler var. E, ikisinin konuşmaları arasında. Yani bir iki konuşması var zaten. E, ama onu da filmin çok nadir komedik yerlerinden bir tanesi. Genelde Clark Kent'in sahneleri falan bayağı komik bu filmde. Lois Lane rolünde de Kate Bosworth var. Kate Bosworth de çok güzel. O dönemler özellikle yani bayağı bebek gibi bir ablamız. Bayağı güzel bir e, Lois Lane <laughs> olmuş. Burada Superman Returns'te beş sene ara verdiklerini görüyoruz. Yani Superman gidiyor. E, Kryptonit yani kendi gezegenine gidiyor. Kendi gözleriyle görmek için. Hatta kesilmiş, yayınlanmamış bir sahne var. Aslında film Kryptonit e, gezegeninde, Krypton gezegeninde e, başlıyor. Krypton gezegenini görmeye gidiyor. E, Krypton gezegeninin mezarlıktan ibaret olduğunu görüyoruz bu kesilmiş sahnede. Keşke orayı koysalarmış. E, Kryptonit taşından başka hiçbir şey kalmamış gezegende. Yani gezegen tamamen Superman'in etkilendiği kriptonit taşlarından e, oluşmuş bir şeye dönmüş. E, o yüzden Superman yani tekrardan geri geliyor dünyaya. Hatta gri bir kostümü var filan. Çok hoşuma gitmişti böyle e, farklı bir kostümle filan görmek Superman'i. Keşke o sahneler kalsaymış. Daha fazla böyle karakterin derinliklerine inen sahnelerden bir tanesiydi. E, Krypton gezegenini görmeye gidiyor. Tabii o sırada Lois Lane hayatına devam etmiş, evlenmiş. Bryan Singer'ın yönetmene koltuğuna geldiğinde göre tabii ki X-Men üçte de e, dakikalar içerisinde harcanan en sevdiğim X-Men karakterlerinden biri olan Cyclops'u görüyoruz. Cyclops'u canlandıran abimizi görüyoruz. James Marsden abimiz bu filmde neden Cyclops yerine oynamak istemiş hiçbir fikrim yok. Keşke Cyclops rolüyle devam etseymiş ama zaten o X-Men filmleri Cyclops'un kıymetini bilmemişti. O yüzden Superman'de bir yan rolde görüyoruz. Kendisi Lois Lane'in e, kocası rolünde. Burada bir de Superman'in oğlu var. İlk başta film hemen onun oğlu olduğunu söylemiyor ama tek bir sahnede zaten piyanoyla adamı ezdiği sahnede e, bunu anlıyorsunuz. Filmde Superman'den güçlü bir şey daha var. Daha güçlü bir varlık var. O da Lois Lane'in saçı ve makyajı. Uçak sahnesinde yani uçak türbülansa giriyor. Herkes böyle uçuyor, kaçıyor. Kadın duvardan duvara sıçrıyor, yapışıyor falan. Ama saçının teli bile bozukmuyor. Aynı şekilde Superman'le uçtuğu sahneden sonra da Lois Lane'in saçının sapasağlam bir şekilde şeklinin bile bozulmadığını görebiliyoruz. Neyse ki düşmanı değil, çünkü düşmanı olsaydı Superman'i bile yenebilirdi. O kadar böyle ölümsüz bir saça sahip bu filmde <laughs> Lois Lane. Ee, ya film bence kötü bir film değil. Yani çok ağırlaşıyor. Filmin en kötü yanı bazı yerlerde çok ağırlaşıyor. Aksiyon sahnelerinde artık böyle ya uyudunuz uyuyacaksınız bir anda aksiyona giriyor falan. Ee, o açıdan zaten bütün eleştiriler de o açıdan yapılmıştı. Filmin phasing'i, giriş gelişme sonucu aralarda çok ağırlaştığı için insan bir noktadan sonra umursamıyor. Özellikle ikinci, üçüncü izleyişinizde. Ama bence film, e, Superman tarihinin en epik sahnelerine sahip filmlerden bir tanesi. Ben şehrin içinde uçup böyle işte e, kanalizasyonun bir kısmından böyle üfleyip yangını söndürdüğü, bütün şehrin yangınını söndürdüğü sahne olsun. E, ne bileyim e, böyle mermi gibi yerin içine girip Kryptonit'ten koskoca o Lex Luthor'un yaptığı kıtayı kaldırıp böyle uzaya çıkarması olsun, üstünde kriptonitler olmasına rağmen.
E, oraları falan çok seviyorum. Özellikle John Williams'ın müziklerini de burada duyuyoruz. John Ottman abimiz devreye girmiş. X-Men filmlerinden tanıyoruz onu da. Bence çok güzel bir müzik bestelemiş. Hem John Williams'ın efsane müziğini tutmuş, hem de onun üzerine başka kendi de e, müzikler yazmış. Özellikle Lex Luthor'un falan tema müziği çok güzel filmde. Müzik konusunda da bir sıkıntı yok. Superman de her çıktığı yerde böyle bangır bangır temasını çalması çok güzel, böyle yatı kaldırdığı sahnede olsun falan. Lex Luthor'un buradaki planı da ilk Superman filmdeki plana benziyor. Yine toprak peşinde, bu sefer uzaylı teknolojisiyle yapmaya çalışıyor. Aslında fena fikir değil yani. Superman'in kalesine girip onun kristallerini çalıp yeni bir kıta inşa etmeye çalışması falan orijinal bir fikir. Ee, Superman'in burun durduruşu da dediğim gibi çok epik olmuş. Ee, onun dışında aile teması, bir de bu Superman'in sürekli evli Lois Lane'in peşinde gidip gelmesi, ikisinin arasındaki bu artık yasak olmaya dönüşmüş aşk hikayesi falan bir noktadan sonra sıkıyor insanı. Çok ağır işlenmiş. Ee, ama dediğim gibi kendine has epik e, sahneleri de var. Yani adamın makinalı tüfekle buna e, sıkması ve gözüne ateş etmesi, Superman'in gözünü bile kırpmaması falan gibi aşırı aşırı Superman'lik sahneler mevcut. Oralarda güzeldi. Lex Luthor'un Superman'i dövdüğü, kriptonit sapladığı yerler falan da çok etkilemişti beni ilk izlediğimde. Oralar falan da güzeldi. Yani bence genel olarak ortalama bir Superman filmi. Hani o efsane işte yıllar sonra Superman dönüyor filmine yakışır bir film mi? Hayır değil. Bence de yani o dönemki fanların birazcık şeyini anlayabiliyorum. Hani artık Lex Luthor'dan çıkın da biraz modern C G I ile şununla bununla Superman aksiyona girsin yani, dövüşsün, hani milletin ağzını burnunu kırsın, ne bileyim yaratıklarla savaşsın, bir şey yapsın yani. Ee, ama yine bu filmde çok fazla aksiyona girmiyor. Genelde böyle işte bir şeyler söndürüyor, bir şeyler kurtarıyor, e, araba tutuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Klasik Superman şeylerine göndermeler yapılıyor falan. Christopher Reeve'in sözlerine göndermeler yapılıyor, bazı sahnelerine göndermeler yapıyor. Yani gerek var mı? Yok, zaten devamısın film olarak. E, o yüzden keşke bir tık daha ileri taşısalardı filmi. Ama ben bu filmin yine de devamını görmek isterdim. Yani Man of Steel'i devamı olarak düşünmüşler. Ama daha sonradan reboot kararı alıyorlar işte Zack Snyder'la birlikte ve bu seri burada bitiyor. Yani şu açıdan iyi. Yani artık evet, e, Reeve Superman'in cheesy'liğindeki bir Superman'i geride bırakma açısından e, bir noktada gerekiyordu. E, ama de insan görmek de istiyor <laughs> devamını. Onun yerine Man of Steel geldi. Farklı bir bakış açısı sağladı bize. Superman'le ilgili bir tık daha modern ve e, olması <laughs> gerektiğinden fazla karanlık bir bakış açısı sağladı. Şimdi ise ikisinin ortasını umarım e, yeni Superman filmiyle buluruz. Buna inanıyorum, yani istiyorum bunu gönülden. Aşırı herkes kadar eleştirmeyeceğim Superman filmlerinden bir tanesi. İzlerken keyif alıyorum. Ama böyle her sene izlediğim süper kahraman filmlerinden bir tanesi değil tabii ki. Anca böyle altı yedi <laughs> senede bir izleyeceğim Superman filmlerinden bir tanesi kendisi.
Ee, evet yani Superman Returns ile ilgili benim söyleyebileceklerim bunlar. Kesinlikle kötü bir Superman filmi olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama çok çok iyi bir Superman filmi de değil. Yine de kalbimde yer etmiş filmlerden bir tanesi. Hani açıp izlediğim zaman ay bunu mu izleyeceğim şimdi demem. Hani bir yerde yakaladım mı da izler bitiririm. Öyle bir Superman filmi. Sonuçta Superman abi, yani seviyorum. Sizin peki bu filmle düş- ilgili düşünceleriniz ne? Siz böyle aşırı sevmeyen taraftan mısınız? Seviyor musunuz? Bu filmle ilgili ne düşünüyorsunuz? Brandon Routh'un dizi, Arrow dizilerinde dönme, dönüşüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hepsini merak ediyorum. Bana ücretsiz destek olmak için de beğenip yorum yapıp paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.